Konuyla ilgili bilgi almak istiyoruz.
Yok, konuyla ilgili bilgi veremeyiz. Yani bu gizli.
Diğer dershanelere gidilmemiş. Yani bununla ilgili bir yazılı örneği.
Hepsi görev var, hepsi de bildirecek. Hiç şüpheniz olmasın.
Tamam, bu örneği görebilir miyiz?
Hayır, veremez.
Gazeteci olarak.
Hayır, o müfettişler gizli yürütür. Dedim ya, gizli.
Yapma hakkımız bizim aslında olarak.
Hayır, yani biz yapamayız. Siz şey yaparsınız, eğer öyle bir şey varsa yazılı olarak sonra şeyden alırsınız. Milli Eğitimden alırsınız.
Yazılı talep edebiliriz.
Edersiniz. Eğer verirlerse bilemem ama.
Direkt bakanlık mı?
Tabii direkt bakanlıktan da olabilir, valilikten de. Tabii tabii öyle şey olmaz.
Yurtlar ve dershaneler mi? Nereler?
Ya şimdi hiçbir bilgi vermek istemiyorum. Anlatabiliyor muyum? Devletimiz bize emir vermiş, görev vermiş, şunları yapın diyor.
Sizden sizlik bir şey yok.
Biz de onları en layıkıyla yapacağız.
Sizlik bir şey yok. Yani biz
Dosyamızı yazacağız.
Yani siyaset yapmadıklarını söyledi. Sonra okuldan bu siyasetten dolayı hani öğrencilerin uzaklaştırdığını mı söyledi? Ben kesinlikle duymadım, görmedim de öğrencilerin uzaklaştırıldığını. Yerimi sordular, yurdumu sordular. Ben hepsini verdim. Sonra bana bir kağıt imzalattırdılar. Bunlara söylediğime dair değiştirmek isteyip istemediğimi kağıt okuduğumda aynen dilekçe söylediklerim vardı. İmzaladım. Yani.
Anlık bir baskın oldu. Mesele ne diye sorduğumuz zaman dediler işte 81 tane ille böyle bir bakanlığın istemiş olduğu teftiş amaçlı. Acaba dershanelerde, eğitim merkezlerinde siyasi propaganda yapılıyor mu, yapılmıyor mu ile ilgili çocuklardan tek tek görüş alacaklarını söylediler. Bizim isteğimiz özellikle şu günlerde talebelerimizin eğitimin dışında başka bir şeyle meşgul edilmemesi. Bu şekildeki sorgulamalardan sonra çocukları siyasete çekme ve onları örgütleştirme türü şeyler istemiyoruz. Eğitim merkezlerinde mümkün mertebe eğitim dışındaki şeylerle uğraşılmaması gerekiyor. Bu hem talebede bir gruplaşma, hem velide bir gruplaşma, hem toplumda bir gruplaşma ve bu da Allah korusun ilerleyen zamanlarda ve tasvip etmiyoruz kesinlikle, sokaklara taşabilir. Bu da ülke açısından, ülkenin gelişimi açısından, birlik ve beraberlik açısından bir yıkım olmuş olur. Öğretmenliğe 94 yılında başladım. 94 şu anda 2013-2014, nereden baksanız bir 20-21 yıllık bir eğitim hayatımız var. Ben bugüne kadar hiçbir hükümdarın, hükümetin zamanında böyle bir şeyin yapıldığını görmedim ve bilmiyorum da şu ana kadar.
Serhat Dershanesi'nde öğrenci velisiyim.
Bugün öğle saatlerinde dershaneden aradılar. Bir görüşmemiz gerektiğini söylediler. Gittiğimde iki tane denetmen büyüğümüzün de orada olduğunu, yazılı bir şekilde benden ifade almak istediklerini söylediler. İfadeyi okuduğumda burada herhangi bir siyasi partinin propagandası yapılıp yapılmadığı ya da devlet büyüklerine karşı bir saygısızlık yapılıp yapılmadığını sordular. Ben de yazılı olarak ifademi orada yazdım, verdim. Ben 3 yıldır çocuğumu dershaneye gönderiyorum. Şimdiye kadar gerek birebir öğretmen arkadaşlarıyla, gerek veli toplantılarıyla çok bir araya geldik. <clears throat> Şimdiye kadar hiç böyle siyasi bir partinin propagandası yapıldığı ya da devlet büyüklerine karşı saygısızlığı içeren konuşmaların olduğuna ben şahit olmadım şimdiye kadar. Hatta şunu diyebilirim ki bu 3 yıl içerisinde dünya meşgalesinden çocuklarımıza ilgilenemediğimizden dolayı devlet sevgisini, vatan millet sevgisini bizden çok bu kurumların çocuklara verdiğini düşünüyorum ben. Artık şu dershane meselesi çözülmüş gibi görünüyor. Kapattık diyor hükümet, kapattık diyorlar ama artık yeter, işte 10 gün kalmış sınavlara. Çocuklar bu sınavlarla mı uğraşacak yoksa bu baskılarla mı uğraşacak? Buna çok anlam veremiyoruz.
Dershaneyle ilgili sorular sormaya başladılar. Mesela örnek soru söyleyeyim ben size. Şey dediler, bu dershanede öğrenciler, hani siyasete karışmış öğrenciler dershaneden uzaklaşılıyor mu gibi bir takım sorular sordular.
Dershanede siyasi propaganda yapılıyor mu? Büyüklerimize karşı hani bizi kışkırtıyorlar mı gibi sorular soruldu. Biz de bunun böyle olmadığını söyledim. Yani ben bunun böyle olmadığını söyledim. Olduğunu da düşünmüyorum açıkçası. Çünkü böyle bir şeyle karşılaşmadım.